Çok komik bir isim bence, çok gülüyorum. Kaçabildiğim kadar kaçacağım. Ve onu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir çocuk geçti ki korktum. Hemen sizin için gerçekten oynayacağım. Kenarlar kayan kişiler işlenebilirler. Abi sırıklı koltuk arkadaşlar. <laughs> Ayıp ya. Şunu açmak o kadar uzun sürüyor ki içinden geçtim. Hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar. Oha bakın. Ben açıyorum arkadaşlar, ben de açtım. Evet arkadaşlar, ben buraya geçeyim arkadaşlar. Evet, iki de geçemedik zaten. <laughs> Başka bir parkur deneseymişim. Nasıl parkur bayağı seviyorsunuzdur bence. Roblox'ta. Evet. İnşallah oraya varırım. Gidemiyorum bütün ağaçlar. Arkadaşlar o zaman lazer geldiğini mi gördüm? Yoksa ben mi yanıldım? Neyse ki videoda kanıtı var. Siz de görmüşsünüz. İnsan like'layın. Biz geri gidelim. Hapishaneye geri gidelim. Oha arkadaşlar. <laughs> İçine girdik. Hapishanenin bildiğiniz. Hemen buradan arkadaşlar, buradan geçene kadar bir gece olacak. Anladığım kadarıyla. Bir arkadaşlar emotes yapabiliyor muyuz? Bir bakalım mı? Yapabiliyoruz ama şu an ben yapamıyorum. Sonra artık arkadaşlar. Galiba biz başka bir oyuna geçeceğiz. Brookhaven mesela ama bunu yapacağım. Hop geçtim. Kolay. Hop. Ki kolaymış. Geçtim arkadaşlar. İşte çilek. Ay korktum. Arkadaşlar Allah'tan öldürmüyor ha. Düşek diye yapmış ya. Gözüm aldı ya. Gözüm aldı arkadaşlar. Gerçekten gözümü aldı. Arkadaşlar şu an Eymen ne ismi? Şunu açayım. Açayım. Açtık arkadaşlar. Elektrik. Ne? Evet. Çocuk geçsin arkadaşlar. Çok birbirimizi itmeyelim. Arkadaşlar düştük. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi öyle.
Buraya 1 milyon ki tablet çok kastığı için arkadaşlar. Galiba buraya çok yavaş geçeceğim. Bakın dedim. Chat'te salt yazmış ama ne alaka? Ben anlamını biliyor gibiyim arkadaşlar. Şu uçta zıplayacağım bakın. Alta bakarak gitsem bir şey olur mu diyorum ama çok kendime de güvenemiyorum bu konularda arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla hiç kaçamadım şu an. Polisin sesini duymak istemiyorum. Evet. Geldim. Hemen koş arkadaşlar. Bir an elim sese değdi. Bundan dolayı. Arkadaşlar biraz bağırarak konuştum. Çünkü sesim duyulmuyor videolarda. Neden? Evet arkadaşlar gayet olmadı. Ay tövbe estağfurullah, korktum lan. Bu kim? Kim lan? Çalıştırdım mı da gidiyor ya acaba? Arkadaşlar ben gidemeyeceğim neden? Bak çocuğu ben düştüm ya, çocuğa nazar değdi arkadaşlar. Arkadaşlar kablodan gidiliyor. Yeni öğrendik. Yapıyor mu? Aha yapıyor. Ayakta mı? <laughs> Dalga geçiyorum ya. Bakın kablodan geçiliyor aslında bak. O geçebilirim de bacaklarımın daha çok ama çok ince olmaları gerekiyor arkadaşlar. Ama yeni bir şey oldu. Ay geçemedim. Galiba biz burada video bitirek arkadaşlar. Ben bunu bilgisayardan mı çeksem diye düşünüyorum ama daha çekemiyorum arkadaşlar. Ah helal be. Sağ olun, çilek gücünü gösterdiniz. Hani. Çilek çilek. Heh. Evet ben geçerim artık buradan da benim. Ay. Düştüm. Ay düştüm de şimdi. Nazar değecek şimdi. Ne bileyim. İçine girdim. İntihar edeceğim şimdi arkadaşlar. İntihar ettim ben. Öldüm gene.
Çok zor ya. Ay her neyse. Aslında oyun o kadar basit ki ben çok seviyorum oyunu. Başka şeylerden oynuyorum ama oynayamıyorum galiba. Ya yine oğlum. Ekrana bakın arkadaşlar ya. Kıracağım, tableti kıracağım. Şimdi arkadaşlar. Hemen gireyim. Şuradan da hadi. Arkadaşlar galiba biz burada başka bir obiye geçeceğiz. Yani çok belli değil. Hemen şöyle. Hemen şöyle arkadaşlar. Buradan nasıl atlayacağım gene. Arkadaşlar gene düştüm. Arkadaşlar biz burada ölüp ölüp durmayalım. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Eğer like gelirse ama like gelirse ben bunu bilgisayardan çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama bu like gelecek. Like gelecek. Ona göre. Bir tane tekrar daha deneyeceğim. Hadi işte. Hayır ya. Çekeceğim 9 arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.